Herkese selam arkadaşlar, ben ROJHAT. Bugün size Minecraft marketinde bulduğum çok güzel bir tane modu tanıtacağım. Modun tanıtımına geçmeden önce videolarımı izleyip kanalıma abone olmayan çok büyük kesim var. Sizden isteğim videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açmanız. Eğer bunları yaptıysanız bir sonraki videonun hangi mod hakkında olmasını istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer bunu da yaptıysanız hadi şimdi modun tanıtımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle sıraladım moddaki bazı eşyaları. Hepsini sıralayamadım çünkü modda bir sürü şey var. Videonun da fazla uzun olmaması için ben sevdiğim bazı özelliklerini sıraladım. Şimdi ilk önce bir tane kitapçığımız var. Bu modu oyununuza kurduğunuz gibi envanterinize geliyor ve buradan moddaki bütün ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Ama önce ben buradan settings'ten ayarlara tıklayacağım. Burada gördüğünüz gibi toplu ağaç kırma, maden kırma, otomatik olarak ekin ekme, öldüğümüz yerin koordinatını gösterme ve öldüğümüz yere bir tane parıltı gibi bir şey bırakıyor. Kutu gibi. Öldüğümüz zaman eğer envanteri koyu açık değilse orada bütün eşyalarımız depolanıyor. Artık bir sürü özelliğimiz var. Burada ise kumu, toprağı, çakılı, kili hani kırdığımız zaman toplu bir şekilde kırmamızı sağlayan, yani 3'e 3'lük bir alan kırabilmemizi sağlayan bir ayar var. Burada şu an kil ve çakıl açık. Odur. Ben başka bir şey de açmayacağım. Şimdi bunu bırakalım. Daha bir sürü şey var. Bazılarını da siz kendiniz keşfedebilirsiniz. İkincisi ise ve bunların hepsi craft'ı. Zaten eğer envanterinizi açıp burada eğer çalışma masasına tıklayıp envanterinizi açtıktan sonra hepsi menüsünü böyle tikini açtığınız zaman aşağı doğru indiğiniz zaman hepsinin craft'ı bulunuyor. Şu an bende çalışma masası olmadığı için gösteremiyorum ama birazdan gösteririm o. Şimdi ikinci özelliğimiz ise bu. Bu bir tane kumanda ve bununla beraber hava durumunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyorsun. Misal buna tıkladım ve görüyorsunuz yağmur yağıyor. Tekrar basılı tuttum ve buna tıkladım. Buna tıkladım. Bakalım değişecek mi? Ve değişti. Evet, yani kolay bir şekilde chat'i açmadan buradan hava döngüsünü isterseniz gece gündüz, isterseniz yağmuru açıp kapatabilirsiniz. Yani kısacası böyle. Evet, şimdi bu ise ben bunu çok seviyorum. Moddaki en sevdiğim özelliklerden birisi bu. Şimdi önce şu sandıktan bir tane canlı yumurtası alalım. Ben inek yumurtası koymuştum. Şimdi diyelim ki bunu spawn ettik buraya ve elimize bunu aldık. İneğe doğru basılı tutarsak Böyle gördüğünüz gibi ineği içine aldı. Ve şu an görüyorsunuz inek bunun içinde ve ineği istediğim yere götürüp sonra tekrardan ekrana basılı tutarsam ve ineği oraya spawn eder ve elimdeki kaybolur. Az önce de söylediğim gibi envanterinizden çalışma masasına tıkladıktan sonra tiki açarsınız. Oradan hepsini görebilirsiniz. Tabii şu an ben de bir tane tek almıştım ve spawn ettim. Ve ben bunu da çok seviyorum. Bu da bayağı iyi. Madenci kaskı. Taktım ve şu an bana bir tık bir zırh koruması verdi ve burada ben bir tane karanlık alan oluşturdum. Şu an görüyorsunuz şu ucuz karanlık ve oraya doğru bakmaya başladığım zaman gördüğünüz gibi orası aydınlık oluyor. Yani böyle gittiğim zaman değil, baktığım yere doğru aydınlık yapıyor. Bayağı iyi bir kask, yani bu da bayağı iyi çalışıyor. Şimdi gelin bu kafamızda dursun. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi gelelim bunlara. Bunlar da moddaki bayağı iyi şeyler. Bu taşınabilir fırın. Elinizde tuttuğunuz süre boyunca basılı tuttuğunuz yere böyle gördüğünüz gibi bir tane fırın getirdi ve istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu kırmak için de shift, yani eğildikten sonra bununla basılı tutuyorsunuz ve gördüğünüz gibi kırıyorsunuz. Ama envanterime fırın geldi bir tane. Bu da bir tane bug yani. Olur, olur öyle şeyler. Şimdi ben bunu göstermeden geçtim değil mi? Bu da aynısının çalışma masası hali yani. Basılı tutuyorsunuz. Niye yapamadım? Allah Allah. Ben niye yapamadım acaba? Yok. Elime alamamışım ki. Diyelim şuraya bir tane çalışma masası spawn ettim. Ve buradan aşağı doğru iniyorum. Bir dakika. Şuraya tıklarsam zaten gözükür yani birçok şey. Ya bu böyle bir bozukluk var Minecraft'ta, onu anlamadım. Ama yani böyle bir şey. Bunu da Shift'le direkt kırabilirsiniz. Bunu da yerine koyalım. Bu da aynı mantıkla çalışıyor. Ender Chest. Buraya basılı tuttuğunuz zaman buraya koyuyor. Görüyorsunuz ve Shift kırmaya çalıştığınız zaman, basılı tuttuğunuz zaman kırıyorsunuz orada. Gelelim Vein Miner özelliğine. Bu mod oyununuza Vein Miner'ı ekliyor. Yani bir tane mod bir sürü özellik ekliyor. Şimdi şuradan baltamızı alalım. Ben öncelikle şu fırını şuraya bırakmak istiyorum. Bırakamadım değil mi? Niye ya? İşte şunu şuraya bırakacağım. <laughs> Yukarıya koydum. Şimdi bunu eğer bunu kökünden kırarsam ana Kırdı. Şu az önce kırmamıştı. Bir an kıramadım. Nedenini anlamadım. Eğer ki envanterinizde bir tane fidan varsa şu ağaca ait olan bir tane fidan, eğer ikinci bloğuna basarak bu doğru kırarsanız şuraya bir tane fidan ekleyecektir. Şunları alalım, yerde durmasın boşuna. Ve bu tabii ki de büyük ağaçlarda da işe yarıyor. Görüyorsunuz. Kırılma animasyonun kırılma sesi de eklemiş. Yani modun sahibi bence bayağı iyi şeyler eklemiş. Bunu da kıralım. Bunu. İlk kırışta kırmadı, nedeni bilmiyorum ama bazen ilk seferinde kırmıyor. İkinci seferinde kırabiliyor. Mesela bu da çam ağacı. Yukarıya doğru sesler, kırılma sesleri geliyor. Bayağı iyi bir mod. Bunu kırmaya çalışalım bakalım. Ve gördüğünüz gibi bunu da kırdık. Son olarak bir dakika. Son olarak da bu var. Tabii ki de bunu da kırabiliriz yani. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tabii ama önce şimdi benim bir envanteri boşaltmam lazım. Clear çekebilecek miyim? Çektim. Tamamdır. Şimdi ise bu Vein Miner'ı böyle madenlerde deneyelim. Gördüğünüz gibi bunda çalıştı. Bunda da çalıştı. Şu kömürleri de alalım. Yani bayağı işe yarıyor. Bayağı bence güzel bir mod. Yani Survivor dünyalarınızda kullanabileceğiniz güzel bir mod. Ben kullanıyorum şahsen kendi bazı dünyalarımda. Hani böyle tek blok dünyalarımda, normal dünyalarımda kullanıyorum. Bu arada size bir soru sorayım. Anket de açacağım da. Şimdi size bir sorayım. Ben tek blok serisi yapmak istiyorum. Böyle tek blokta hayatta kalmaya çalışmak istiyorum. Yaparsam izler misiniz? Yani sıkılmaz mısınız? Sizce nasıl olur? Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bir de şu kanala abone olun lütfen ya. Hani videoyu izleyenlerin %95'i 99'u abone olmuyor ya. Abone olsa abone sayımız bilmiyorum kaç katına çıkacak. Şu an 145 abonedeyiz. 147 mi diyor? Şu an net hatırlamıyorum. Bir abone olsanız, bir 500 600 abone olsak ne güzel olacak. Lafın gelişi de ben bunların hepsini kırdım lan. Bayağı iyi. Çalışıyor da. Buraya bir tane de mod kuracaksınız. Böyle kırdığınız blokları anında envanterinize ışınlayan. Tamamdır.
Elmasları da kırdım. Ben Netherite hurdasını bulamadım ya. Netherite hurdasını bulsaydım onu da alacaktım. Ama bulamamıştım. Bayağı level atladım. Ve zaten az önce de gösterdiğim gibi şey var yani, Nether'daki madenlerde de işe yarıyor. Yani altında göstermiştim. Bunu kuvarsa da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu modumuz böyle daha bir sürü özelliği var. Şimdi onları da size yaratıcıdan göstereyim. Nerede olduklarını. Yaratıcıya geçtikten sonra misal envanterinizi açın. Ve buradan yatak menüsüne geldiğiniz zaman şurada aşağıda görüyorsunuz bir sürü özelliğimiz var. Mesela suyun altında nefes almamızı sağlayan tüpler var. Mesela maden dedektörleri var. Elmas, demir, altın gibi, netherite gibi maden dedektörlerimiz var. Onları da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani kafamdaki madenci kaskında craftları bayağı kolay yani. Modu sevdiyseniz bunu yorumlarda belirtmeyi, bana destek olmak için videoya like atıp kanala abone olup video bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.